Ablacığım kolay gelsin.
Aa, teşekkür ederim ablacığım. Zahmet etmeseydiniz hiç.
Ben tepsiyi nasıl vereyim?
Ben böyle alayım. İçeyim size geri vereyim. Teşekkürler. Havada Türk kahvesi. Nasılsınız abla, iyisiniz?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Zor bir iş yapıyorsun ya. Heyecanlı.
Yok, bu en kolayı ya. Bu en kolayı. Sizin katlar küçükmüş birazcık. Hurma verdiniz abla. Umre'den yeni mi geldiniz yoksa?
Yani daha önce gitmiştik.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın.
Allah devam edeyim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu size.
Kolay gelsin.
Evet. İnsanlar bazen böyle ikramlarda bulunabiliyor. Bizler <laughs> lazım. Hani ikram. Tanımıyormuşsun gibi sen beni.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Aa, ne kadar kibarsın. <laughs> Abla ben yapamıyorum.
Şu an çekiyor mu?
Çeki.
Ablacığım kolay gelsin diye gireyim ben. Çok şey girdim.
Ha tamam. Tamam. Ben de şey uyalanayım.